Let the darkness take control.
Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Hikayeli oyun serisine başlıyoruz. Hikayeli mobil oyun serisine başlıyoruz ve mobil oyunların hikayesini bu kanalda devam ettireceğiz. Bugünkü konuğumuz LONEWOL. Ve bu oyunu eee, açıkçası grafiksel anlamda çok iyi olmasa da, ki genel olarak grafiği olmasa da eee, hikayesi anlamında oynayacağız ve eğlenmemize bakacağız abicim. Daha farklı oyun videolarının da geleceğini haber vermek istiyorum. Özel olarak mobil e, oyunlar, mobil hikayeli oyunlar babında bir kanalımız daha olacak. O kanalda P U B G Mobile gameplay videolar atmayı düşünüyorum ve bir kanal daha açacağım. O kanalda da e, bilgisayar veyahut da telefonla ilgili teknik yardımları yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğim kadarıyla ben bir teknisyen değilim ama ka- karşılaştığım bazı hatalar var. Bu hataları çözümlediğim zaman sizin de bunları çözümlemenize yardım etmek için kendi e, yaptığım yöntemleri size sunacağım.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Galiba buraya nişan al diyor. Aldık. Ne oldu şimdi? Yakınlaştır. Tamam. Sesim inşallah oyun sesi sesim bastır, bastırmıyordur. Atış yap. Ee, titremeye kaldırmam gerekiyor. Evet. Birinci bölümde başlıyoruz. Bir cesedin kolayca atılabileceği bir yerde buluşmak. Karanlık, ıssız nehrin hemen üstünde. Onunla burada buluşmanın aptallık olduğunu kabul ediyorum. Ancak Emily haklı ise aradığımız katil bu olabilir. Maske takmışsın. Emily sana güvenebileceğimi söylemişti. Emily bana burada Mondo ile buluşacağımı söyledi. Liderimizi karanlıkta tanımadığımız insanlarla buluşmaya göndermeyiz. Zamanı gelince Mondo ile tanışacaksın. Benim işim senin Emily'nin söyledikleri, söylediği kişi olduğundan emin olmak. Peki sen kimsin? Ben örgüt adına konuşuyorum. İstersen Mondo'nun sağ kolu diyebilirsin. Bana aracı diyebilirsin. Buraya sırf Emily senin en iyi olduğunu söylediği için geldim. Sadece doğru olup olmadığını kendim görmek gerekiyor, görmem gerekiyordu. O halde işe başlayalım. Avukatlar örgütün doğal düşmanlarıdır. Onlardan iğreniriz. Özellikle bir avukat, Richard Carter. Büyük bir sorun. Richard Carter'ın örgütten uzak durmasını istiyoruz. Hukuk asistanlarından biri Planet Cafe'de adamlarımızla buluşuyor. Richard Carter örgüte karşı yürüttüğü davalarla biliniyor. Hu hukuk, ben neden hukuk sözünü hukuk yapıyorum ya?
Neyse. Hukuk asistanını öldürerek ona bir uyarı mesajı göndereceğiz. Az zaman kaldığının farkındayım ve yarın burada buluşalım. Aynı saatte. İyi şanslar. Yarın polisi getirmemeye çalış. Hukuk asistanını öldür görevimiz. Hukuk derken benim bir boğaz gidiyor abicim. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Görevimize gidelim. Yaparız sonra. Hukuk asistanını öldüreceğiz. Hukuk asistanı nerede abicim? Bu. Bu mu? Direkt kafasına mı sıkacağım yani şimdi? Tamam. Görev tamamlandı. Çok zor bir görevdi. Başka birisinin yapabileceğini zannetmiyorum. Devam et. İpucu yok. Tanık yok. Kanıt yok. Ben LONEWOLF. Mükemmel bir vuruş yaptı. Ben ne yapayım? Bu. Suç esrarlı bir şekilde işlendi. Sorular sadece daha fazla soruya yol açıyordu. Örgüt için bu harika bir haberdi. Öldürücü bir hayalet bulmuş olabiliriz. Ama hala onu tam güvenmiyorum. Ona tam güvenmiyorum. Gazeteyi gördün mü? Polis hiçbir şey bulamamış. Gerçi henüz sadece bir gün oldu. Soruşturma sırasında kanıtlar ortaya çıkabilir. Bulunacak bir şey yok. Mondo ile konuştum. İkna olmamış. Vuruş mükemmeldi. Vaktimi boşa harcama. Dinle. Yeni üyeler alma konusunda örgütün standartları çok yüksektir. Pekala, ben gittim. Mondo benim. Ne zaman geliyor? Bu çocukla tanışmak istiyorum. Ona tatmin olmadığımızı söyledim. Gitti. Umarım şaka yapıyorsundur. Kontrolü elimizde tutmamız gerekiyor. O bize geldi. Evet, ona ihtiyacımız var. Ancak nedense onun bize daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Onu geri getir. Her şeyi bir tarafa nasıl bulacaksın onu? İçimde onun bizi bulacağına dair bir his var. Adliye. Avukatı öldür. Herhalde avukatı öldüreceğiz. Daha sonra da polislerden kurtulmak için bunlara mı geleceğiz? Hayır, mükemmel bir tetikçiysek, tetikçiysek bu olmaz. Neyse.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
E, atış için dokun, ağır hareket için dokun. Okey. Avukatı öldür. Avukat burada. Şimdi kişisel algılama. Görev bu. Hoşça kal. Bir menüye dönelim. Ben bu titreşimi kapatayım. Hemen döneceğim. Çamaşırhane. Tüm korumaları öldür. Ben Jennifer Davis. Bu akşamki en önemli haberle karşınızdayım.
Polis adliye cinayetinin kurbanının Richard Carter olduğunu bildirdi. Polis örgüt ile Richard Carter'ın ölümü arasındaki olası bağlantıları araştırıyor. Richard Carter örgüt çetesinin üyelerini ortaya çıkarmakla tanınıyor. Mondo, Lone Wolf bize mesaj veriyor. Ne demek istiyorsun? Richard Carter vurulmuş. Hemen bulun onu. Richard Carter'ın öldürülmesi bir mesajdı. Açık ve net. En iyisi olduğunu kanıtlıyor ve bunu sorguladığım için yüzüme vuruyor. Tek sorun onunla iletişim kurabilmenin yolu yok. Bu lanet köprüde beklemenin anlamsız olduğunu düşünmeye başlıyorum. Yeterince vaktimi heba ettin mi? Richard Carter, senin nasıl bir şey değil. Sanırım seni yeterince değerlendirmemişim. Bu son şansın aracı. Bir hata yaptım. Dinle. Sana verecek bir işimiz var. Mondo ile tanış tanışıncaya kadar olmaz. Mando bu iş için seni istedi. Oldukça acil. Acil bir iş. Ortadan kaybolmuş olabilirdim. Sen çok iyisin ancak tek tetikçimiz sen değilsin. Bu işten sonra Mondo ile tanışacağım ya da onları kullanmanız gerekecek. Kullanmanız evet neyse. mister Wong bir kuru temizleme işletiyor ve onu aradığımızı bilmesi gerekiyor. Kuru temizlemeyi işletmesi gerekiyor. Onun için orada olacağını biliyoruz. Ancak koruması olacaktır. mister Wong'a ulaşmam için korumasını ortadan kaldır. Bu Strange'in şey değil mi ya? Ulu büyücü falan. Neyse. Tüm korumaları öldür. Hay hay efendim. Tüm korumaları öldüreceğiz. Basit bir iş gibi. Evet. Korumamız bu. Bir koruma bu. Bir koruma da aracın içerisinde var. Aracın içerisindeki vurursak bu muhtemelen görür. O yüzden şimdi sen abicim neyse kişisel algılama. E benim lan sivil değil miydi o? Neyse. Nasıl amına? Vurdum ama. Oğlum yani boyun zor değil. Ben mal mıyım amına? Oğlum ben niye mi? Lan ben malım galiba arkadaşlar. Yakınlaştırmıyorum. Ben niye yakınlaştırmıyorum harbiden? Çok uzaktan vurdum şimdi. Dur bir saniye. Evet ya öl hadi. Sen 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 gel.
Bu diğer korumaydı ya galiba. Bilmiyorum. Tüfekleri incele. İnceleyelim. Bir ürün satın alalım. Abi neyse. Bilgi ve satın almak için kilitli öğelere dokun. yüz kırk C R ne, ne anlam? Buradan satın al. Aldım. İsabet falan filan falan filan. İlgilenmiyorum abicim. Çıkalım. Devam. mister Wong, bize yardım etmezsen seni Mando'ya götüreceğiz. Eminim Mando ile çok eğlenirsiniz. Lütfen, size daha önce söyledim. Paranız Redface'te. Bizimle gelmen gerekiyor mister Wong. Size her şeyi söyledim. Ne olur beni bırakın gideyim. Korkacak bir şey yok. Redface'i bulmamız şartıyla. Onu bulacağım. Bay Wong doğruyu söylüyorsa Redface saklanıyor olmalı. Redface'i dışarı çekeceğiz. Erkek kardeşi her iş günü bir otobüse biniyor. Redface takma adını İskoç genlerinden gelen kızıl saçından alıyor. Erkek kardeşi de kızıl saçlıdır. Öldür onu. Mümkünse Redface, Redface'e onu uyarmadan önce. Redface onu uyarmadan önce ama E'yi gördüm, farklı sandım, neyse. Hedef kızıl saçlı. Kızıl saçlı. Bu kızıl saçlı mı? Değil. Bunlar da kızıl saçlı değil ama. Ha bu. Gerçi bu da kızıl saçlı sayılmaz ama ben buna kızıl saçlı demem. Headshot. Görev tamamlandı. Devam edelim. Bana iyi haber ver. Redface kardeşini uyarmış olmalıydı. Tahminim Redface ekibini toplamakla meşguldü. Dur tahmin edeyim. Onları öldürmemi istiyorsun. Söz veriyorum. Bundan sonra Mando ile tanışacağız. Redface'i, Redface faaliyetlerini bir ambardan yürütüyor. Aynı mister Wong'da olduğu gibi. Korumaları, korumaları öldür ve beni Redface'e ulaştır. Redface'e geldiğimiz, Redface geldiğimizi biliyor olmalı. Ambarda ekibini hazır bulunduracaktır. Bu iş riskli. Keskin nişancı tüfeği için uygun bir aç, açı düşün, düşünemiyorum. Sana dikkatli olmanı söylerdim ancak yeteneğinden kuşkum yok. Hepsini öldür ancak Redface'in hayatta kalmasına dikkat et. Korumaları öldüreceğiz. Kızıl saçlı adamı ee, serbest bırakacağız. Oğlum bu ne? Bizim tüfeğimize ne oldu amına koyayım? Niye biz tabancayla biz keskin nişancı değil miyiz amına? Lan lan. Tek ölmüyor musun sen? Benim canım mı gitti? Korumaları öldür, Redface'i yakala. Abicim kişisel algılamayın. Oğlum ben senin kafana vurdum. Senin body gitti. Mesela bu Oğlum ben head vurdum. Head, head vurdum Ahmet'e. Nasıl body gidebilir ya? Bu ne? Upgrade mi yaptık? Premium içerik. Ha tabii ben orijinal oyunu yüklediğim için. Orijinal oyunda bu arada A P K olarak neyse. Ee, yani böyle mi öldürelim illa? Neler oluyor? Redface burada değil. Çünkü bunu planladım. Bu bir pusu mu? Neden böyle düşünüyorsun? Ben olsam tam böyle yapardım. Kahretsin, buradadır. Nasıl dublaj yapıyorum ama? Ha bu arada o hissiyatı tam olarak vermiyorum ama bilerek yapıyorum. Öyle ama öl. Yani ölmek diye bir şey var. Biz insanlar ölümlüyüz. Bunu bilme, bilme, biliyor olman gerekiyordu. Bu şeyin silahın atış hissi çok iyi ya. Çok gerçekçi değil ama pek de gerçekçi değil benim. Redface'i mi öldürdüm ben? <sighs> Redface'i yakala, öldürme. Tamam, Redface'i yanlışlıkla öldürdük. Gel lan. Amına. Amına amına, dur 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 dur. Mahremiyet biraz. Biraz mahremiyet rica ettim. Benim konuşmam bozuldu. Mahremiyet rica ediyorum. Sen tamam. Ölme ölme. Tamam, öldürmeyeceğim. Nasıl yakalayacağım seni? Bacağına vuracağım o zaman. Öldürme diyor, yakala diyor. Bacağına vuracağım ki kıpırdayamaz. Ya da öyle de olmaz ama sokarım ama. Her defasında adamların farklı yerden çıkması da iyi yapmışlar. Bekleme. Yani adamlar az çok beklemeyecek şekilde saldırıyor. Lan öl. Öl. Ölün ama. Tamam. Yani yakala deyince ben kendileri yakalayacak sandım ama. Yepyeni pantolon kahrolası. Beni hanginiz burada adiler? Sakal iyi bir hedef ancak seni canlı isteyenler. Redface, bakıyorum barışı bozuyorsun. Barış mı? Yegane kardeşimi öldürdün. Şimdi tüm yapmam gereken seni öldürmek. Mando biraz konuşmak istiyor. Hastanem mecburen bekleyecek.
Örgüte hoş geldin. Harika atışlardı. Sadece senin sayende hayattayız. Mando dostumuz Redface'le görüşürken biraz oturalım. Bu arada onun değil benim sayemde hayattayız. Ben olmasaydım hiçbir bok yapamazdı bu arada. Neyse. Mando bizi içeri çağırıncaya kadar beklemek zorundayız. Neden biraz kendi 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 anlatmıyorsun? Neden biraz kendini anlatmıyorsun? Herhalde yazım hatası olmuştur. Ya da çeviri hatası. Bu da ne? Çıkıyor muyuz? Sadece birinin adam öldürmeden nasıl bu kadar iyi olabileceğini merak ediyorum. Pek doğal görünmüyor. Keçinin doğası aslandan farklıdır. Ya da kurttan. İtiraf etmeliyim ki yeteneğin işe yarıyor. Atıcılığını, atıcılığı nerede öğrendin? Beni tanımamak canını sıkıyor olmalı. Dinle. Bizim ofisimizde liderlerimizin yanındaki odada oturuyorsun. Seni tanımamak kesinlikle beni biraz tedirgin ediyor. Pekala. Eğer seni sakinleştirecekse ateş etmeyi babam öğretti. on bir yaşındaydım. Babamın bana ilk tüfeğimi verişini hatırlıyorum. Wow. Dipçiğin dokusunu yanağıma, e, yana, yanağıma nasıl yapıştırdığını hatırlıyorum. Tam olarak ne zaman tetiğini, tetiğin attığını ve tüfeğin ateşlediğini hatırlıyorum. Tüfek sanki benim bir parçamdı. Kontrolü tamamen bende olan bir vücut parçası. O zamandan beri sadece o tüfekle atış yapmak istedim. Babam nasıl kullanacağımı öğretti ve ona nasıl saygı duyacağımı. Güzel, güzel gidiyoruz. Tüm kutuları temizle. Kutu mu? Kutu, ama amelelik mi yapacağız ama? Ha, eğitimdeyiz. Ha, bunlara ben, ben, aldırmayın, aldırmayın. Hedefte ama yani ben o yüzden dedim. Yani gerçek hayatta bunu yapmak zor, çok mu zor bir şey ya? Ustalaştıktan sonra çok zor olacağını zannetmiyorum ama silahı tutmak, kavramak, geri tepme falan ayarlama işleri var. Yani ben gerçek hayatta da vururum zaten.
He, tabii tabii tabii.
Neyse. Babamla birlikte her gün bütün gün atış yapıyorduk. Her gün bütün gün. Böyle cümle duymadım ama oluyor galiba. İlk canlı hedefi vurduğumda da yanımdaydı. Bir kuzgun geldi ve atış yaptığım yere kondu. Kuzgunlar tavuklarımıza saldırıyordu. Masumları öldüren bir şeyi öldürmek benim için hiç sorun değildi. Bir canlıyı ateş ederken her şey daha yoğun hale geldi. İlk öldürüşümü hiç unutmayacağım. Hedefimin atan bir kalbi olduğundan daha çok keyif alıyordum. Güzel. Güzel mi? De, güzel dediğim yani neyse. Siz böyle şeyler yapmayın. Evde denemeyin.
Canlı bir hedef ve damn. Oğlum mermi zaten kuzgun kadarım. Görevi tamamladık. Birinci bölüm bitirdikten sonra biteceğim bu arada. İlk bölümü sadece oynuyorum. yirmi dakika falan olacak. Lone Wolf'e oy vermek ister misin? Ee, şimdi değil. Bu kadar öykü yeter. Mando nerede? Elleri Redface'in boğazı, boğazına sarılmış durumda. Dinle. Seni faaliyet yerimize getirdim. Şimdi bizden birisin ve Mando ile tanışacaksın. Tahmin edeyim. Bana verecek bir işin daha var. Ve onu yapmamı bekliyorsun. Sonra buraya geleceksin ve seni kendim Mando'nun ofisine götüreceğim. Söz veriyorum. Redface'i bir takas yapmaya ikna ettik. Redface'e karşılık bizim paramız. Redface'in ekibi onu bekliyor ancak o gitmeyecek. Ekibini öldür ve paramızı geri al. Ekibi öldüreceğiz ve parayı geri alacağız. İkinci bölüm değil mi? Hayır, ikinci bölüm değil galiba bu. Çünkü ikinci bölümü oynamayacağım. Neyse. Okey, okey. Çok gitti. Ne yapmam gerekiyordu anlamadım bir saniye. Ekibi öldür. Paraya anlaşma yapana kadar bekleyeceğiz. Bunlar bizim adamlar mı? Dediğini duydum da okudum da da ama dikkat etmedim. Neyse. Birilerinin gelmesini bekliyoruz yüksek ihtimalle.
A few moments later.
Şimdi bu kadar bekledim. Bir ateş edersem ve görev mission fail olursa. Oğlum birisinin gelmesi gerekmiyor mu ya? Ekibi öldür diyor. Ekip bu değil mi ya? Bir saniye. İpucu satın alınsın mı? Satın al. Adamın arabadan uzaklaşmasını bekle. Arabadaki adamı öldür. Çimlerin üstünde duran adamı öldür. Yürüyen adamın adamı geriye dönmeden önce öldür. Not: mesafe yüzünden üstte nişan almalısın. Çok mantıksız ama ya. Çünkü silah sesi var amına koyayım. Yani şimdi bu buraya gidecek. Adam gidiyor. Arabadakini öldüreceğim, sonra bunu öldüreceğim. Bu mantıklı bir açı değil. Hiç mantıklı bir açı değildi bu arada bu. Ben mal değilim. Mal olduğumu bu konuda kabul etmiyorum. Çünkü ben çimlerden ama şimdi arabadakini vursak abi fark edersin yani. Şimdi arabadakini biri keskin tüfekle, keskin nişancı tüfeğiyle vursa sen de arabanın önündesin amına koyayım. Şimdi sen o sesi yani o bir şey duyup bakarsın oraya yani. Cam yok mu amına koyayım? Cam siyah mı? Cam gözükmüyor amına amına. Neyse sinirlenmeyelim. Devam edelim. O nerede? Redface'in ekibi parayı getirdi mi? Kendim Mando'ya vereceğim.
Elbette. Sadece önce seninle ben konuşalım istedim. Mando biraz hızlı, hızlı karar verebilir. İlk gün köprüde seninle buluşacaktı. Ancak ben seni test etmem gerektiğini düşündüm. Gecikmek için özür dilerim. Hadi Mando'ya gidelim. Bölüm iki. Burada bitiriyoruz abicim. Ee, Mando'ya daha sonra buluşacağız. Şu an bölümümüz bitti. Birinci bölümü tamamladık. Ve abicim e, burada bitiriyorum. iki, üç, dört ve beşinci bölümler de gelecek. E, eğlenceli bence. <laughs> İzleyin abicim. Beğendiyseniz like atın. Devam için abone olun. Önerileriniz varsa öneri yapın. Kanala abone olun, like atın, bir şey bir şey yapın. Hoşça kalın. Bay bay.